Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle çok güzel bir hareket öğreteceğim. Harekette bir adam geldiğinde hemen o adama topu mesela hemen böyle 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 mesela hareketle yaparak adamı geçirmek istiyorsan bir tane hareket buldum. Arkadaşlar, bu hareket bakın. Size bu hareketi öğretmek istiyorsanız bakın arkadaşlar. Mesela bir taşlar koyuyorsanız, tamam mı? Her iki mesafe böyle yapıyorsunuz. Taşların arasında geçiyorsanız. Sonra arkadaşlar, böyle bir antrenman yapıyorsunuz. Sonra az önceki öğrettiğim hareket, taşlı hareket antrenmanlar, bu hareketle yapıyorsunuz. Sonra oluşturuyorsunuz. Bakın hareketi. Böyle hemen çalışırsınız adamları. Like ve abone koyun arkadaşlar. Sevileyim diye.